Merhaba, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda zyxel P altı yüz altmış H W T bir V üç modem kurulumu hakkında size yardımcı olacağız. İlk olarak internet tarayıcımızdan bir sayfa açıp adres kısmına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıp enterlayalım. Karşımıza gelene şifre kısmına T T net yazıp sisteme girişe tıklayalım. Açılan yeni şifre ekranını isterseniz arayüz şifresini değiştirip devam edebilirsiniz. Değiştirmeden geçmek için vazgeç'i tıklayalım. Sonrasında arayüz ekranı karşımıza gelecek. Ekranın sol tarafında A seçeneğinin yanındaki artı işaretini tıklayalım. Gelen ekranda ağın altında yer alan geniş alan ağını tıklayalım. İnternet erişim ayarları panelinde genel kısmındaki kullanıcı adı ve şifreye operatörünüzün size vermiş olduğu A D S L kullanıcı adı ve şifreyi doğru bir şekilde yazıp uygulayı tıklayalım. Sayfa kaydettikten sonra soldaki menüde yer alan kablosuz yerel alanı tıklayarak devam edelim. Gelen ekranda A P bölümünde kablosuz ağ ismine istediğimiz Wi-Fi adını yazalım. Ardından güvenlik modu karşısında yer alan oka tıklayalım. Karşımıza gelen seçeneklerden W P A P S K'yı seçelim. Ardından alt tarafta ön paylaşımlı anahtar alanı gelecektir. Bu kısma Wi-Fi şifresini yazıp uygulayı tıklayarak kurulumu tamamlıyoruz. Artık internetinizi kullanabilirsiniz. Tüm soru ve sorunlarınızda yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattını arayabilir ve kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz.